Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle The Forest, hadi The Forest oynayacağız. Niye böyle kastım? Hadi. Ben İlker Yasin.
Ha?
<laughs> Böyle ses değişikliğine uğradım bilmiyorum ama Forest oynamak için elimden geleni yapıyorum. Girsek mi? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben GamerSuite T V'den Berk ve bugün sizlerle birlikte The Forest oynayacağız. Süper.
He take you with ya, he not richer. Uh, I bang this motherfucker London to Jamaica. This is the story.
Şu anda uçaktayız. Köfte pilavımız var, sebzeli pilav ve yanımızda çocuğumuz var. Onun da çizimleri muhteşem, babasına çekmiş aynen. Ve evet, uçağımız <laughs> düşmüş. Ve çocuğumuzun resimleri yerlerde. Kan bere yara içerisindeyiz. Buraya crafting yapıyoruz. Koyup koyup eşyaları. Ya bunları şimdi içimde suyum muyum bir şey mi olur gelir. O ne lan? Bak korkuttun beni. Sanki bir sesler duyuyorum ama biri beni izliyormuş gibi bir his var. Aa, biri burada ölmüş. Birisini gömmüşler ve ses kaydı var. Vay, bin dokuz yüz seksen iki yılında sanıyorum arkadaşlar bu gemi, yat, daha doğrusu gemi değil. Burada birisini gömmüşler. Oh. Abi işte ya. Fıstık gibi artık nereye gidiyorsa uçakla. Alın size tatil işte. Daha bunu da taşıyamıyoruz. Allah! Lan! Hoşt! Hoşt! Lan bak var ya. Lan bak var ya. Allah! Gel lan. Hop, ölüye saygın olsun. Ölüye saygın olsun. Hayvan! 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 Hayvan, ölüye biraz saygın yok mu senin? Saygın yok mu? Ha? İlla akşam gel dedim. Şimdi mi? Ölmek istedim. Ne yap? Parçalanmıyor muydu ya? Bak bak. Gel. Gel. Ne oldu lan? Kaçarsın böyle işte, o kemikleri gördün değil mi? Lan akşam arkadaşlarını topla da gel hadi bakayım. Oğlum valla kaşındın sen. Kaşındın. Al. Al lan. Sen kime vuruyorsun? Öyle vurdurmam, öyle vurdurmam. Sen de bittin. Oh, lan tamam mı var? Hı. Al, git. Aç abi, aç. Neredeyiz? Kafa, <laughs> kafa gidiyor. <laughs> Neyse.
Hı. Çok. Bu makul. Şöyle bir ibretlik size lan. Siz. Haydi oğlum. Oh süper çıktık lan. Vay be. Oh. Açt. O ne lan? Hocam selam. Ha, şu meşhur yaratık. Altı kollu bir ablamız var. Ya da bacaklı. O ne lan? Abi o koşu ne? Koşu ne oğlum? Gel buraya. Ha. Ha. Gel. Oo. Tek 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 hocam. Şşt, dur. Ayıp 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 ayıp. Bak tek tek. Bir tanesi diş. Ne? <laughs> Al sana. <laughs> Gel hoş. Dur sen dur. Lan. Tamam sen gel şimdi gel. Gel. Dur kaşınıyordum. Gel. Ya oğlum siz zevk mi alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Ne oldu lan? Lan. Ye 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 bir şeyler yap. Ye. Hocam bitirdin beni. Gel. Dın dırı dın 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 dın. Yap. Hoş lan. Hayır. Hayır ölmedik. Ölmedik. Ölmemiş ol. Aha. Hoş lan bırak beni. Hocam. Hocam bırakın ya. Evet arkadaşlar, The Forest böyleydi. Eğer beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Lütfen ihmal etmeyin. Bizi desteklerseniz seviniriz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
This is the story about the man called the Ganjaman. A long story about the biggest man from Azkaban. He take you with ya, he pan not with ya. Uh.